Acil Tıp Uzmanları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Başar Cander bizlerle birlikte. Hocam merhaba, sağlıklı günler dileriz.
Merhaba, teşekkürler. Sağ olun size de.
Türkiye'nin koronavirüsle mücadelesi tüm hızıyla devam ediyor. Kısmi kısıtlamalar getirildi, sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Aynı zamanda eğitime otuz birine kadar online olarak devam edilecek. Dolayısıyla pik seviyenin aşağıya doğru inmesi temennimiz. Tabii sosyal mesafe, hijyen ve maske kullanımı, bunlar çok önemli. Fakat gün geçtikçe yoğun bakım ünitlerinin doluluk oranı da artıyor. Tabloda biz bunu görüyoruz. Dolayısıyla ilk olarak sizden hastanelerdeki durumu alalım. Sonrasında acile doğru yönelelim.
Evet, sizin de bahsettiğiniz gibi özellikle son bir ay e, vakalarda istikrarlı bir artış oldu. Tabii bunun nedeni özellikle İstanbul'un yine tekrar e, merkez haline gelmesi. Bu da Anadolu'dan e, geri gelen, Anadolu'dan dönen kişilerin Anadolu'dan tekrar İstanbul'a taşıması. Bunun dışında özellikle son bir ayda hava şartlarının değişmesi ve kapalı ortamların kullanılmak zorunda olması gibi faktörler vaka sayısında artışlara neden oldu. Bizim hastanelerde daha önce biraz normalleşmiş ve yüzde yirmi yirmi beşlere kadar düşen COVID hastası oranı şu anda yine hastanelerin hasta oranlarının yüzde yetmiş seksenini oluşturmaya başladı.
Hı hı.
Burada hastanelerde takip ettiğimiz iki, iki grup önemli hasta var. Bunlar bir servis hastaları, bir yoğun bakım hastaları. Şimdi yoğun bakımlar giderek daha dolu oluyor. Tabii servis ve yoğun bakımın dolu olması acillere yansıyor.
Evet.
Acillerde zaten dışarıdan gelen yoğunluk varken bir de hastaların yatışma, yatırma durumunda eğer yatak doluluk oranları e, sıkıntılı olursa bu bir kısır döngüye sebep olabiliyor. Yani geçen hafta özellikle hastaneler çok dolu geçti.
Hı hı.
E, aciller çok dolu geçti. E, ve Mayıs, Nisan rakamlarını e, daha üstüne çıktığımız bir dönem oldu. E, ama şu andaki şartlarla biz bunu tolere etmek için elimizden geleni yapıyoruz. Bir şekilde tolere ediyoruz. Ama bu kısıtlama tedbirleri alma, alınmaz. Ve bu artış devam etseydi muhtemelen sistem daha fazla tıkanacak ve daha problemli bir hale gelecekti.
Evet. Sayın Cander, aslında sizinle yaptığımız yayınlardan hatırlıyorum ben, grip mi yoksa koronavirüs mü diye konuşurken o zaman da acile e, başvuru yapılıyordu ve e, orada da triyaj devreye giriyordu. Sağlık çalışanları bizler için oldukça önemli. E, A T T'ler de keza e, o şekilde. E, biraz da sağlık çalışanlarından bahsetmek isteriz. Acile giren herkes e, bir şekilde triyaja uğrarken nasıl bir yönlendirme sağlanıyor şu an için acil servislerde?
Tabii şimdi zaten triyaj uygulaması Covid'den bağımsız olarak acil servislerde yapılan bir uygulama. Ee, bunun da sebebi hastalığın, mesela ağır hastaların daha önce bakımını sağlamaktı. Ama Covid'de burada farklı bir durumla karşı karşıyayız. Bu da şuradan kaynaklanıyor. Çok fazla hastanın başvurusunda kaynakların yetersiz kalması durumlarında triyaj yapılır ve sıra belirlenir.
E, hocam biz kaynakların yetersiz kalmasından ne anlamamız gerekiyor?
Ee, biz
Tıbbi malzemelerden mi bahsediyorsunuz kaynakların yetersizliğinden?
hayır, aslında bunu bunu sormanız bunu sormanız çok iyi oldu çünkü bunu açıklamam lazım. Bizim kastettiğimiz o değil. Ee, kastettiğimiz şey şu. Yani triyaj ne zaman yapılır? Bir anda mesela diyelim ki hastanede yüz tane hasta bir, bir anda başvurmuştur. O anda yüz tane hastaya aynı anda bakacak yüz doktor yoktur. Bu yüzden ne olur?
Evet.
Bunlar araya konur. Öncelik sırası belirlenir. Yani yetersizlikten maksat bizim anladığımız kaynak yetersizliği değil. O anda, aynı anda cevap vermeyle ilgili bir şey bu. Dolayısıyla burada triyaj uygulamaları mutlaka zaten yapılır. Ama Covid döneminde bu daha önem kazandı. Bunun şöyle bir, e, bizim bahsettiğiniz konularla ilgili şöyle bir yönü var. E, triyaj e, aynı zamanda Covid olan olmayanı ayırt etmek durumunda oldu.
Hı hı.
Yani çünkü biz Covid mecburen onun yerde bakıyoruz. Triyaj öncelikle bunu sağlamaya çalışıyor. Tabii bu durumda sağlık çalışanları açısından da gerçekten durum şartların zor. Triyajı ne kadar hastane dışında yapabilsek, hasta yükünü, hastane yükünü ne kadar azaltabilsek, Covid, Covid olmayanı ne kadar dışarıda ayırabilsek e, o kadar e, başarılı olur. Çünkü hastaneye eğer siz de fark etmişsiniz, haberlerde gelmiştir. Eğer aciller kalabalık olursa, insanlar mesafe kurallarına uymazsa bu sefer hastaneler virüs için kaynak teşkil etmeye başlıyor. E, dolayısıyla triyaj ne kadar dışarıda yapılırsa, yani Covid'li veya Covid olmayan triyajının ne kadar dışarıda yapılabilirse hizmet o kadar iyi olur.
Evet.
Sağlık çalışanları açısından e, hemen bir iki ilave yapayım.
Ho-
E, bakın biz e, Nisan-Mayıs ayında da hep bu şekilde mücadele ettik.
Buyurun.
O zaman bir iki kişi, üç kişi eğer Covid pozitif oluyorsa bu dönemde toplumdaki Covid pozitif e, paralel olarak bizde de sağlık çalışanlarında Covid pozitifler çok daha arttı.
Hı hı.
Bunun sebebi de hem hastane, hastalığın yaygınlaşması hem de artık sekiz dokuz aylık bir mücadeleden sonra Gerçekten personel de artık yorgunluk belirtileri oldu. Kendini koruyamıyor, direnç düşüyor ve süreç uzadıkça sistemde bu sorunları yaşıyoruz. Bu yüzden özellikle sağlık çalışanlarının bu konuda e, randımanlı bir şekilde çalışması çok önemli. Çok yoruldular çünkü.
Evet. E, hocam önce, e, öncelik sırası belirlenir e, dediniz. Bu öncelik e, sırası nasıl belirleniyor? E, çünkü e, hastanelerdeki acil servis yoğunluğunu önceki haftalarda biz görmüştük. Vatandaşlar uzun kuyruklar oluşturmuştu e, korona testi yaptırabilmek için. E, gerçi yapılan uygulamalar kapsamında bir şekilde pandemi hastanesine tekrar geri dönecek gibi bir imaj seziyoruz şu an eğer tedbirlere uyulmazsa.
Evet.
Ee, öncelik sırasını nasıl belirliyor şu an için sağlık çalışanları?
Şimdi şöyle, bizim e, iki tane şu anda önemli şeyimiz var. Ayaktan gelenler, ambulansla gelmesi gerekenler. Burada öncelik dediğimiz e, bununla ilgili bir öncelik. Daha doğrusu şimdi triaja başvurdunuz. Tansiyon, solunum sayısı ve oksijen düzeyine bakılıyor. Eğer bunlar normalse siz normal poliklinik sırasında sıranız gelince bakılıyorsunuz. Ama eğer bunlarda bir anormallik varsa, mesela oksijen düşükse veya tansiyon nabızla ilgili bir problem varsa veya semptomlar mesela nefes darlığı gelişmişse, tabii biz bunları o sıraya almıyoruz. Onları acil bir şekilde kırmızı alana yönlendiriyoruz veya sarı alana yönlendiriyoruz ve böylece onlara anında bakım sağlanması gereken hasta grubunu ayırıyoruz. Mesela oksijeni e, düşük olan bir hastayı e, normal COVID sırasında bekletemeyiz. Onu ona e, o önceliği tanımak durumundayız. Öncelik özellikle dört para, üç veya dört e, parametre ile sağlanıyor. O da nedir? E, birincisi COVID hastalarında oksijen satürasyonu dediğimiz oksijenin dolaşımdaki miktarı. Onun dışında tansiyon, nabız, solunum sayısı.
Evet. Ee, hocam bir de e, uzmanlar bayramda, yani geçmişe döndüğümüzde e, koronavirüse karşı e, sıkı tedbirler alınmasının altını defalarca çizmişlerdi. Keza o zaman gördük asker uğurlamalar, e, sahile gitmeler, her ne kadar çocuklar okula gitmese de parklarda, sahilde e, gördük. E, Dolayısıyla bir artış gerçekleşti. Şimdi pandemi hastaneleri de kuruldu hem Avrupa'da hem de Asya kısmında. Ama bu süreç ikinci zirveye doğru ilerlersek, bu tedbirlere uymazlarsa yeterli miktarda olacak mıdır bizim pandemi hastanelerimiz? Ya da normal hasta bakmaya geçen hastaneler tekrar pandemi hastanesi olur mu?
Şimdi burada iki önemli konu var. Başta da hep ifade etmiştik salgının başından beri. Birincisi hani hastane öncesindeki durum. Bakın pandemi halkla birlikte yönetilmesi gereken, halkla birlikte başarılacak bir konu. Dolayısıyla kısıtlamalar ve koruma tedbirleri, virüsün <clears throat> hasta etme potansiyelinin düşürülmesi, bütün bunlar kısıtlamalarla ve tedbirlerle yapılması gereken işlemler. Ama işin hastane kısmı var.
Hı hı.
Hastane kısmında da çok güçlü olmamız gerekiyor. Zaten sistemleri tıkayan hastane ayakları. Yani hastaneler, dikkat ederseniz Avrupa'da, Amerika'da hastaneler yetmediği için, sağlık sistemi çöktüğü için sorunlar yaşadılar ve ölüm sayıları daha fazla arttı. Şimdi bizim açımızdan baktığımızda aslında Mayıs'a göre oldukça avantajlı olduğumuz konular var. Mesela İstanbul için iki tane büyük Sahra Hastanesi ve Çamsakura gibi dev bir hastane açıldı. E, dolayısıyla bunların sisteme katılması önemli bir avantaj. Ama maalesef e, bu kadar yatırım yapılmasına rağmen hani bunun daha önce tedbir alınarak hani bugüne hazır hale bütün sistemin getirilmesi için belki senaryolar daha önce e, düşünülüp çalışılmış olmalıydı. Bir de şunu söyleyeyim. E, şimdi özellikle acil servisler açısından yine hep takip etmişsinizdir. Yoğun bakımlara hast yoğun bakımlarda bekleyen, yoğun bakım bekleyen hastalar oluyor. Şimdi bütün dünyada bu olur. Biz iyi bir durumdayız ama burada çok önemli bir kriter var. O da ne? Bir hastanın yoğun bakım bekleme süresidir bu kriter. Ee, bu e, her hastaya her an yoğun bakım yatağı bulamazsınız ama beş saatte bulursunuz, sekiz saatte bulursunuz, on iki saatte bulursunuz. İşte bu durumlarda acil servislerin güçlü olması çok önemli bir konu olarak karşımıza çıkıyor. Yani eğer hasta altı saat, sekiz saat, on iki saat veya yirmi dört saat yoğun bakım yatağına nakil için e, zemin arıyorsa, ki böyle hastalarımız olabiliyor, o zaman acil servisler güçlü olup bunlara bakmak durumunda. İşte burada acil servisler içindeki kritik bakım ünitelerinin yaygınlaştırılması projesi vardı ve devam ediyor. Bu projeyle ilgili çalışmalar bizi ilerideki böyle durumlarda koruyucu bir tedbir mekanizması olarak e, önümüze gelecektir. Bu konuda yine yetkililere bunu bildiriyoruz. İnşallah bu çalışma devam eder.
Hocam geçtiğimiz Mart ayından itibaren acil servislere o zaman ne tarz destekler sağlandı? Sonuçta ikinci dalganın geleceğin yönünde bilgimiz vardı.
Ee, şimdi aslında e, sorarsanız yani bizim yatak arttırma durumu dışında acil servisler için hani ikinci ya e, şey kış ayları için şöyle bir hazırlanalım diye, evet malzeme konusunda biraz destek oldu ama proje bazında çok ciddi senaryo çalışması yapılmadı. E, dolayısıyla hani biraz daha hazırlık olmasında fayda vardı. Yani onu söylemek zorundayım. Ama e, tabii ki yani bizim acil servisler altyapısı güçlü olduğu için herhalde bu dönemde hızlı bir şekilde tekrar yapılandırılacaktır. E, ve e, eğer ikinci bir dalga daha büyük bir şey gelirse bu anlattığım tedbirler alınacaktır. Şu andaki sistem itibariyle e, acil servis ve yoğun bakım entegrasyonu en önemli konu olarak görünüyor. Ve bu konuda e, biz e, mesela İstanbul en yoğun yaşanan yer, e, hani çok ciddi mesela Avrupa'daki, Fransa'daki, Amerika'daki durumla karşı karşıya değiliz. Bu da sistemimizin gücünden kaynaklanıyor. Ama sizin de bahsettiğiniz gibi bu ikinci dalga ve artış, bazen Bakan Bey de bahsediyor. Karşımızda olursa mutlaka acillerin de yoğun bakımlarında yeni bir stratejiyle e, buna hazırlanması lazım. Daha doğrusu onu beklemeden bugünden onun tedbirlerini almamız lazım.
Pekala. Hocam çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için. Sağlıklı günler dilerim. Acil e, Tıp e, Uzmanları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Başar Cander bizlerle birlikteydi sayın seyirciler.
Ben teşekkür ederim.
E, şu anki acil servislerdeki durumu konuştuk. Devam edelim. Tedbir